Ankara'da düzenlenen iki ayrı üniversite tanıtım fuarında Ankara Üniversitesi standları aday öğrencilerden yoğun ilgi gördü. Eket Fuarcılığın 23-24 Temmuz tarihlerinde ATO Congresium'da düzenlediği Ankara Üniversite Tercih Fuarı'nda Cumhuriyet'in ilk üniversitesi Ankara Üniversitesi de yerini aldı. Standı ziyaret eden aday öğrenciler ve aileleri 19 fakültesi, 11 meslek yüksekokulu, bir devlet konservatuarı ve bir yüksekokuluyla Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden biri olan Ankara Üniversitesi hakkında merak ettikleri her şeyi en yetkili ağızdan öğrenme fırsatı buldu. Rektör yardımcılarımız, dekanlarımız, akademisyenlerimiz ve görevli idari personelimiz 2 gün boyunca standı ziyaret edenlerle birebir ilgilendi. Fuarın ikinci gününde ise üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar standı ziyaret edenlerle sohbet etti, gelen soruları yanıtladı. Öğrencilere severek okuyacakları bölümleri seçmelerini tavsiye eden Ünüvar, tercih yaparken nelere dikkat etmeleri gerektiği hakkında bilgilendirdiği öğrencileri birbirinden başarılı akademik birimleriyle yüksek öğretimde bir marka olan Ankara Üniversitesi'ne davet etti. Üniversitemizin bu hafta katıldığı bir diğer fuarsa 22-24 Temmuz tarihleri arasında Altındağ Belediyesi'nce Başkent Millet Bahçesi'nde düzenlenen Üniversite Tanıtım Günleri oldu. Bu etkinlikte de Ankara Üniversitesi standı aday öğrencilerle ailelerinin en fazla ilgi gösterdiği standlar arasında yer aldı. Etkinliğe katılan tüm üniversitelerin standlarını tek tek ziyaret eden Rektör Ünüvar, Ankara Üniversitesi standında ziyaretçilere üniversite hakkında bilgi verdi. Rektör Ünüvar daha sonra Altındağ Belediye Başkanı Asım Balcı ile birlikte fuar alanını gezerek diğer etkinliklere katıldı.